Merhaba muhterem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir koloni. on birinci aydayız. on birinci ayın dokuzu olması lazım bugün. Zayıf bir koloni. Her ne kadar bir taraftan köpük koyduysam da tabii diğer koloniler verdiğim fondanları bir kilogram, bir buçuk gram, bir buçuk kilogram olarak tükettiler. Daha da fazlasını. Ee, bunu biraz daha ısıtmam lazım. Akşamları soğuk oluyor olabilir. Ya, kovan iç sıcaklığının istikrarlı bir şekilde yumurt, yumurta atması ve yumurtayı muhafaza etmesi açısından süreklilik arz etmesi lazım. O nedenle sağ tarafına da bir tane köpük koyacağım arkadaşlar. Evet. Evet, köpüğümüzü koyduk. Gördüğünüz gibi. Apiego yarım kilogram koydum. Varava çubuğumuzu koyduk arkadaşlar. Kendisinde olan fondanları da tekrar iade ettik. Ee, bir dahaki hafta bunu tekrar kontrol edeceğim. Müsait olduğum zaman yavru durumunu, gelişmesini sizinle inşallah paylaşmayı düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.